Sığdırabildiğin her şeyi ben ödeyeceğim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. İki PlayStation'la mı başlıyoruz?
Evet.
Başka ne istiyorsun?
Burada güzel bir şey var. Bu kesinlikle benim için değil.
Evet, bu T-Rex.
Benim için değil.
Tamam.
Daha fazla şey almadan önce bunlar çembere ne kadar sığıyor bir bakacağım.
Aa, dikey olarak diziyorsun. Kırmızı banda değmesinler. Aa, eğer kırmızı banda değerse Chandler her şeyi geri koyarsın.
Yetenek bebeğim.
Tamam. Chandler, bütün bunları eve götürebilirsin ya da başka şeyleri istifleyebilirsin.
İstiflemeye devam.
Switch mi istiyorsun?
Evet.
İkiye ne dersin?
Evet.
Bir Switch daha mı?
Evet. Belki de değiştirip bir Switch almalıyız.
Güzel şaka. Güzel şaka.
Bunları çembere sığdırabileceğine emin misin?
Evet.
Muhtemelen en alta bunlardan bayağı koyabilirsin.
Ya da tam buraya.
Tamam.
Evet.
Chandler başka ne almalı? Sence Chandler televizyonu almalı mı?
Evet.
Aa, <laughs> pekala Chandler, çemberin içinde diğer tarafta yer var mı?
Aa, evet. Diğer tarafta bayağı bir yer var.
Bedava mal baldan tatlıdır.
Bu ürünlerden herhangi biri kırmızı çizgiye değecek olursa hepsini geri koyarsın. Hallettin işte böyle. Oo, sallanıyor.
Bunlar sorun yaratacak.
<gasps>
Ya devrilirlerse?
Tamam.
Oldu. Buraya sonuncuyu koymak ister misin?
Çemberin tam içine koyduğundan emin ol. İşte böyle. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Çok iyiydi.
Her şey çemberin içinde.
Al bakalım küçük adam.
Teşekkür ederim.
Bu Tyler ve Tyler çemberin içine sığan her şeyi ben ödeyeceğim.
Bu dikdörtgen gibi görünüyor.
Yani olmasa.
O altında bir çember mi var?
Evet.
Tamam.
Tamam. Pekala, bu 280 dolarlık anime boy heykel. Bunu almalısın.
Ama gözüme şunu kestirdim. Buraya geldiğimde bunu almak istemiştim. Bu harika olurdu.
Oo, tamam.
Çember ne kadar büyük?
Yani bilemiyorum.
Tyler, daha fazla şey istiyor musun yoksa bunlar mı?
Daha bitirmedim. Bunu son Mr. Beast videosunda görmüştüm.
Gerçekten bunun çembere sığacağını düşünüyor musun?
Bu eğlenceli olacak.
Hadi görelim. Bunun o alana sığmasına imkan yok. Sadece dürüst oluyorum. Kaybettim.
Bu çok güzel bir kalkan. Almak istiyorum. Bayağı tatmin oldum.
Çok fazla şey var. Muhtemelen 10.000 dolar falan eder.
Ben tamamdır diyorum. Cidden.
Hadi her şeyi masadan alalım ve çemberini gösterelim.
Cidden gerildim.
İlk 3 siparişte geçerli. Toplam 120 lira indirim Domino's App'te.
Az önce gergin değildim.
Çemberin ne kadar büyük görmeye hazır mısın?
Evet, biraz.
Aslında çember değil. Bu bir kare.
Aman tanrım. Bir umut var.
Yere koyalım ki denge desteği olsun.
Çemberde kalsın yeter.
Evet, bu kesinlikle sığıyor.
Ah çocuklar, çocuklar. Bekle bekle. Tyler kırmızıya değmek üzere, dur.
Düzelt.
Tamam, hallettim.
Yerden kırmızı banda dokunmadığı sürece havada sınırı geçebilirsin.
Pekala, bunu nasıl yapmamı istiyorsun?
Nazikçe. Yavaş.
Delik nerede?
Oh, yavaş. Herkes yavaşlasın. Bir süre bekleyin. Tamamdır. Biri dokunuyor mu buna?
Ben değilim.
Tamam. Acele etmeliyiz. Oo, yavaş.
Her şeyi koy, ben tutarım.
Hey, bu bitince geri kalan her şeyi koy.
Tamam.
Tamam. Şu an panik yapıyorum. Bu kadar ilerleyeceğimi düşünmemiştim.
Tamam, eğer bir şey düşerse kaybedersin.
Beni korkutuyorsun. Korkutuyorsun.
Al bunları da.
Kalkanı da istedin. Kalkanı öne koy.
Oh, hayır. Oh, hayır.
Kalkan öne.
Oh, tamam tamam.
Kare kontrolü hala karenin içinde. Hepsi bu mu?
Bekle, bekle. Bu kadar mı?
Evet.
Evet.
Tamam, bıraktım. 1, 2.
İşte bu. Bu işte.
Güzel.
Evet.
Siz çocukların da görebildiği gibi bu eşya dağının hepsi karenin içinde.
Ne kadar inancın vardı?
Hiç yoktu. Bu işi yapamayacağına bütün dolarlarıma bahse girebilirdim.
Hepsine ihtiyacım vardı.
Evet, bu 5000 dolarlık joker heykeline gerçekten ihtiyacım vardı. Sırada market var ve burada şu an alışveriş yapan insanlar aşevinde çalışıyorlar. Bu oldukça büyük bir çember. Bir süre aşevindeki insanları doyurmalarına yardım eder.
Burada idareci benim ve o benim maliyecim.
Bu muşambanın altında bir çemberimiz var. Şimdi bu çemberi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Oldukça iyi saklandı. Ama bu gizemli çembere sığdırdığınız her şeyi biz ödeyeceğiz. Daha öncesinde mağazadaki her şeyi aldık. Yani sorun yok.
O heyecanlandı. Kasabadaki tek aşevi biziz ve geçtiğimiz yıl 35 bin kadar yemek servis ettik.
Vay canına.
Evet, günde 240 insan durmaksızın.
Tamam işte, hadi yemek alalım.
Ah, harika. Hadi gidelim.
Duygularımızı en sona saklayalım.
Bu sonu gelmeyen bir şey. 75 kişi kadar gönüllümüz var. İnsanlara yemek vermek ve yardım edebilirsem kimsenin aç kalmamasını sağlamak benim görevim.
Bir kaldıracımız var. Yani bütün bu su şişelerini palete doldurabiliriz.
Teşekkür ederiz.
Önemli değil. Daha yeni başlıyoruz. Ağlama. Bu şeyin en sonunda onlar için oldukça havalı bir sürprizim var. Sonuna kadar seyredin.
İşte bu benim eşim, Brego.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Şaşkınlık içindeyim. Tamamen şaşkınlık içindeyim. Bu harika bir şey. Bunu yapma yükümlülüğü.
Burada bir sürü şeyimiz var ve burada da bir sürü taşıma aracı var. Sence tüm bunlar çembere sığacak mı, ne dersin?
Elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Hadi çemberi gösterelim. Vay canına, kim tahmin ederdi? Her şey sığacak. Bunları taşıyıcıdan indirmemize gerek yok. Chandler, son paketi yerleştir. Baksana, sığmıyor. <laughs> Ne yapıyorsun Chris?
Aa, hayır.
Hiç. Ve işte oldu.
Aa, vay canına, çember büyülü bir şekilde genişliği verdi. Tebrik ederiz.
Güzel.
Gözyaşlarına boğuldu.
Hey durun. Hemen ağlamaya başlamayın çünkü bir sürprizim daha var. İşte bunlarla birlikte aşeviniz için 20 bin dolarlık bir çek.
Aa, vay canına.
Bunu yapacağını bilmiyordum.
Çok teşekkürler.
<laughs> Evet. Pizza videosunun sonunda bunu söylemiştim. Bir şeye 20 bin dolarlık bir bağış.
Ha, evet, doğru söylüyor.
Peki tamam.
Ve işte buradayız.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ha.
Aa,
Harika.
İşte bu kadar.
daha önce kimse bize böyle bir lütufta bulunmamıştı. Hiçbir şey bununla yarışamaz.
Bu gerçekten yılımızı güzelleştirdi.
Evet, burada devasa bir çember var ve buraya da 100 dolar için çemberde durun yazan bir tabela asacağım. Ve 10 dakikalık zamanlayıcıyı kuracağız. Gidip saklanacağım ve birileri bunun içinde duracak mı bakacağım. Tamam, insanlar çembere giriyor. Bekle ya, görmezler mi geldiler bakalım yapacak mı? Hayır, o da umursamadı.
Aa, bekle bu adam.
Ha, dikkatlerini çekti. Ne söylediklerini merak ediyorum.
Bu korkunç. Ben yapacağım.
Evet, ben de yapacağım.
Yani eğer çemberde durursak ve zamanlayıcı durursa 100 dolar alacağız. Fakat zamanlayıcı durduğunda bize ne yapacaklar?
Üstümüze bir şey dökecekler.
Bana 100 dolar verecekler.
Vay canına, çok fazla insan var. Bu kadar fazla insan olduğuna inanamıyorum.
Bu bir insan tuzağı. İnsanları böyle yakalarsın.
<laughs> Evet. Eğer arabayı sürüp onlara ödeme yapmasaydık çok komik olurdu. <laughs> Chandler, işte bir yığın para.
Oley.
Chris, işte bir yığın para. Oraya vardığımızda nasıl ödeyelim?
Ne kadar veriyoruz onlara, bir parça mı?
Tabelada ne yazıyor?
Okumadım.
Siz çocukların gerçekten bir çemberde durduğunuza inanamıyorum. Çemberde duran herkes için 100'er dolar.
Evet!
Hey, burada durduğunuz için sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İşte alın bakalım.
Ben de istiyorum. Merhaba Mr. Beast.
Harika.
Hey, önemli değil.
Sana sarılabilir miyim?
Teşekkür edebilir miyiz?
Teşekkür ederim.
Ha, önemli değil.
Bu çok tatlıydı.
Sahte olduğunu düşünmüştüm, yalan söyleyemem.
Burada olmamalıydım aslında. Düşük riskli bir ödüldü. Neden olmasın dedim.
Sırada yine Chandler var ve şimdiden gittiği için çemberi çok daha küçük yapacağız.
Benim yapmama izin mi vereceksin?
Evet. Bunu seyrettiğinde beni öldürecek. Bu üçgen benim elimden bile küçük. Pekala Chandler, baksana muşamba ne kadar büyük. Çember devasa.
Bunu alacağım.
Bu 400 dolar. Bunu alsana.
Tamam. O zaman bu. Bu buraya getirdiğim bir şey. Aa, bir tuğla.
Bunlar 30 dolar değil mi?
Bilmiyorum. Hadi yüce bir tuğla alalım ha.
Bu 1800 dolarlık Louis Vuitton bir çanta.
Tamam.
Bunu istediğini biliyorum. Beni ikna etmek zorunda değilsin.
Çok iyi ayakkabı değil mi? Ve bir de şunları alalım. Tamam. Şuradakiler.
Chandler bu 500 dolarlık pembe ayakkabıları ve 570 dolarlık yeşil ayakkabıyı alıyor. Niye bu kadar pahalı bunlar?
Biliyorsun, sana söyleyemem.
Sence çember ne kadar büyük?
Bir sürü şey almak istedim ama küçük bir çember olacak diye çok korkuyorum.
Chandler, üçgenleri sever misin?
Çemberleri ve kareleri severim.
Üçgenler nasıl peki?
İyi.
Pizza gibi.
Aa, pizza.
Bu bir pizza. Bir dilim pizza düşün. Burada işte bununla çalışacaksın. Binlerce dolarlık ayakkabın, 250 dolarlık oyuncak ayın, 400 dolarlık heykelin, 30 dolarlık tuğlan, 2000 dolarlık çantan ve binlerce dolarlık cüzdanın var. Ve hepsi burada, tamam mı?
Pizzayı göster. Bu pizza parçasını nereden aldınız? Çocuk mağazasından mı? Evet, bunların hiçbiri sığmayacak.
Bu küçük cüzdanla başlıyorsun. Tamam, her şeyi o cüzdana sığdırabiliyor musun? Bir bakalım. Bu biraz garip ama bir tuğla.
Tuğlayı koyar mıydım bilemiyorum.
Aa, bana ne yapacağımı söyleme.
Tamam, planın her şeyi 2000 dolarlık çantana tıkıp onu onun üstüne koymak.
Neredeyse her şeyi, evet.
Tamam, yavaş.
Tamam, dikkat et.
Lütfen yavaş.
Düşecekler, düşecekler, düşmemesi imkansız.
Pekala, bunu çok dikkatli koymam gerekiyor.
Bunun işe yaraması imkansız. Aa, hayır, hayır.
Dostum, resmen terliyorum.
Evet.
Olamaz.
<laughs> Hayır.
Cüzdan ne durumda?
Bükülüyor.
Pekala, baştan başlayalım hadi. <laughs>
Tamam, bunu yapmasına izin var mı?
Tamam, bundan sonrası sende dostum. Ben elimi çektim.
Pekala, yani çantayı tekrar deneyeceksin, öyle mi?
Evet, tekrar deneyeceğim. Geçen sefer fark ettim ki...
<laughs> Ben niye dizginleniyorum?
Çok kötü hissediyorum. Şimdi kendi paramı harcamak zorundayım.
<laughs> Evet.
<laughs> Sorun değil dostum.
Bu pizza fikrini Chris'in ortaya attığını söylemek için doğru bir zaman mı?
Geçmiş olsun. Ben aslında bir şey yapmadım
Neden bana bunu verdi? Gerçekten mi?
Hepimiz sarılsak ya.
ki.
Sarılırken <laughs> ısırmak yok ama. Ve böylece sıradaki mekana geçiyoruz. Sıradaki mağaza için çok büyük bir çemberimiz var çünkü bir mobilya mağazasındayız. Ve mobilyalar büyüktür. Bu John. Ve bugün mobilya alışverişi yapacak. Duyduğum kadarıyla evinde bir taşkın olmuş.
Selden sonra eve geldik ve evde yürüdük. 6-8 basamak kadar su vardı.
Burada devasa bir çember var ve içine sığdırabildiğiniz tüm mobilyaları ben ödeyeceğim.
Alın, koyun ve ben de sizin için ödeyeyim.
Hadi canım.
Buna sığdırabildiğiniz bütün mobilyaları biz ödeyeceğiz.
Oh, vay canına.
Bu yatağı ister misiniz?
Yatak, 2 lamba.
Tamam, oldu bil. Bunu oraya taşırlar.
Bu mutfak için, bu oturma odası için.
Tabaklar da buna dahil mi?
Çünkü <laughs> sırf senin için öyle yapacağız.
Mağazada bulunan her şeyi tüketeceğiz.
Oh, vay canına, mutlu ve harikayım. Oh!
<laughs> Artık neler olduğunu bilmiyorum bile. Çok güzel bir şekilde dolmaya başladı. Aa, daha fazla mobilya var. Tamam. Ha, bilmiyorum.
İstediğiniz yatak odası bu mu? Tamam, tek bir şartla. Üstüne uzanman gerekiyor.
Evet efendim.
Gel tam benim yanıma. Bu yatak odası ne kadar biliyor musun?
Evet.
Ne kadar?
3000 dolar.
Ne? Oldukça eminim ki bugün şimdiden 100 bin doların üzerinde harcama yaptık. Sorun değil. Eğer abone olursanız her şey yoluna girer.
Süslü.
Oo, çok yakın ama yine de içeride.
Ben bir kontrol edeyim. Evet, sorun yok.
Çember hemen hemen doldu gibi.
Ağlayabilirim.
Bu evinizi dolduracak bence. Tamam, son olarak ufak bir yer kaldı. Kanepe mi düşünüyorsun?
Kanepe ya da koltuk?
Tamam, sığacak mı bakalım?
Kaydırarak getir. Buraya getirsen yeter. Hadi bakalım.
Tekerleri değmedikçe sorun yok. Teknik olarak sorun yok yani.
Evet.
Bu çemberin içindeymiş gibi görünmüyor. Yere değen tekerleri çemberin içinde. Koltukta sayılır. Sıkıntı yok.
Bu harika bebeğim. O kadar heyecanlıyım ki ne yapacağımı şaşırdım. Bir daha ağlamayacağım. <laughs>
Tanrı hepinizi kutsasın.
Tanrı sizi kutsasın.
Hepinizi.
Tanrı sizi sevsin. Her şeyi yapsın.
Yeni mobilyalarınızı kutluyoruz. Umarım sizler hepsini seversiniz.
Sevmezsek geri gelebilir miyim?
Olabilir. Benim için sorun yok. Hadi bakalım yükleyelim, eve götürelim. Bu mobilyalar toplamda 30 bin dolar tuttu. Sanırım çemberi biraz büyük yapmışız. Yeni bir mağazadayız ve sıradaki aile ihtiyaç sahibi. Bu yüzden çemberi çizmekten seni sorumlu tutacağım. Unutma, kaybederlerse kendini bok gibi hissedeceksin. Bu bilgilerle daireni çiz. Bir pentagonumuz var. Bu çok fazla alan. Aferin. Now, bu Wilkerson ailesi ve bu muşambanın altında bir çember var. Çembere sığan her şeyi de biz ödeyeceğiz. Hepsini.
İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Minnettarım.
Evet.
Tanrı'ya şükür.
Bu bir bacak masaj aleti.
<laughs>
Bacakların ağrıdığından bahsetmiştin. Arabaya atayım mı?
Lütfen, teşekkür ederim.
Tamam. Bu büyük bir kutu. Umarım sığar. Siz çocuklar 100 dolarlık diş fırçalarından ister mi?
100 dolarlık diş fırçası mı?
Evet, 4 tane aldım.
Çok param var değil mi?
Çembere sığıyorsa ne kadar tuttuğunun önemi yok. Bu ailenin yardıma ihtiyacı olduğu çok açık. Gidip şekli daha büyüt. Yapabildiğin kadar büyük. Tüm mağazayı içine al.
Bunlardan 4 tane gerekiyor.
Hepsini almaya ne dersiniz?
Tamam, pekala, <laughs> teşekkür ederim. Yılbaşı erken geldi.
Hey Chris, ona gidip Ninja Blender almasını söyledin. Ne yani? Fortnite mı seviyorsun?
Oo, bu iyiydi işte.
Gidip Chandler'ı kontrol edeceğim. Hemen dönerim.
Tamam.
Orada işler nasıl gidiyor? Ha, büyütmüşsün.
Üstünü kapatmamız gerekiyor.
Vay canına. Şurada küçük bir alan görüyorum. Biraz daha büyütsen mi acaba? Eğer bir şekilde kaybederlerse izleyiciler senden nefret eder. Sizce çember ne kadar büyük?
Çok da büyük değil. Her şeyi sıkıştırıp yakın dizmeye çalışacağım.
<laughs> Tamam.
Kutsanmış hissediyorum. Bir kilise bulmalıyım çünkü neredeyse vazgeçiyorum.
Aslında sizi de böyle bulduk. Yerel papaz sizi bize o anlattı. Arabanız da yok değil mi?
Arabamız bozuldu.
Chandler, bir arabaya ihtiyacı var ve hastane faturaları var.
Tamam dostum.
Bana 10.000 dolar gerek.
Hemen arıyorum. Merhaba, bize hemen bir...
Bu bir telefon değil.
Kendini imha işlemi aktif.
Aa, evet, bu benim param.
Ne bu? Yani?
Gidip 10.000 dolar getireyim.
Tamam, gitti.
Tam 11 tane araba doldurdular. Gerçekten hepsinin sığmasını umuyorum. Hadi çembere bakalım.
Bilmiyorum. Bunlar benim kafamı karıştırdı. Aman tanrım.
Şimdi eğer çembere sığarlarsa hepsini ödüyoruz.
Bunu yeterince büyük yapabilmiş miyim?
Aman tanrım, bu çok büyük.
Tamam. Tamamen dolu 13 arabanız var. Aa, hey, ağlamak üzere misin?
Ağlıyorum.
İşte sonuncusu. Bu çizgiyi geçince her şey sizin olacak ve boom! Hepsini ödemek zorundayız. Bunlar sizin.
Aman tanrım.
Ve bana daha önce hastane faturaların olduğundan ve arabanız olmadığından bahsetmiştin. İşte 10.000 dolarlık bir çek.
Şaka mı bu?
İhtiyaçlarını alman için. Şaka değil.
Ne? Dostum sen ciddi misin?
Ne diyor? Oh, inanmıyorum.
Aa, inanamıyorum.
Aman tanrım.
Aman tanrım.
Aman tanrım. Oh, inanılır gibi değil.
<laughs> Aman tanrım, buna inanamıyorum.
Şunu görüyor musun?
Hayatım boyunca kimse bana bu kadar yardımcı olmamıştı.
<laughs> Çok sevindim değil mi tatlım? <laughs>
<laughs> Tanrı hepinizi kutsasın.
Oh,
Teşekkür ederim. Ama teşekkür ederim. Her zaman herkese sevgi ve saygı vermeye özen gösterdim.
10.000 dolar.
Ve bu son 7 yılda bana verilen en büyük sevgi ve saygı bu diyebilirim.
Kim soğan kesiyor tanrım?
Ben öğle yemeğim için istedim sadece.
<laughs>
Benim gibi vazgeçen insanlar, sakın vazgeçmeyin.
Evet. Sıradaki Derika ve kendisi öğrenme engeli olan kişilerle çalışıyor. Onlara neler yaptığından biraz bahsetsene.
Evlerinde zihinsel ve gelişimsel engelli insanlarla çalışıyoruz. Onları bağımsız hale getirmeye çalışıyoruz.
İyi bir amaç için olduğundan ona çemberi önceden göstersek mantıklı olmaz mı? 1 ile 3 arasında bir sayı seç.
3.
Stylish, Glock talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up. It's
Eğlence bir sohbetle kanında olsun diyorsan düşelim bakalım azara. Şimdi indir.
Fark etmez. İşte çemberi.
Bu gördüğün kırmızı banda hiçbir şey değmemeli, anladın mı?
Tamam, git bakalım. Birkaç adet tablet almak üzere. Neden tablete ihtiyaçları var?
Kendi adına konuşamayan insanlar için tabletler önemlidir. Sesleri yok. Otizmli bazı kişiler dili anlıyorlar ancak konuşamıyorlar. Bu yüzden ne düşündüklerini size söyleyemezler.
Bütün tabletleri alıyoruz, hepsini. Peki RSI kaç kişiyle birlikte çalışıyor?
En azından 50, 75, 100.
Anlaşıldı.
Bunlar parça başı 199 dolar.
Tamam, çok fazla kulaklık var. Kandırdım. Rafta dahası da var. Çocuklar, ne yapıyorsunuz orada?
Oho!
Ellerinde fitfis var mı?
3 sıra sonra.
Acaba burada ne var? Tanrım. Peki burada? Ah, yanlış video.
Şimdi video çalışıyor.
Birçoğu dişlerini fırçalarken zorlanıyor. Buna ihtiyaçları var.
Bunları mı aldın?
Bunları aldım.
Hadi yapalım şunu. Bunlar çok pahalı ama onlara kendi hayatlarını kontrol etme şansı veriyor.
Bu araba epey pahalı görünüyor ama ihtiyacı olan insanlar için. Bu yüzden umurumda değil. Tamam, hadi hepsini çembere götürelim.
Çemberin dışında kalacak gibi hissediyorum. Korkuyorum. Tamam, bu iyi sanırım.
Tamam.
Sıkıştır şunu şuraya hadi.
Bu beni korkutuyor. Çok yakın duruyor. Bir parmak bile boşluk yok. Şu tarafa doğru birazcık kaydıracağım.
Bu son parça mı?
Tamamdır. İşte bu son parçayı koyma hakkı senin.
Baskı yok.
Şimdi 2'ye kadar sayıyoruz. 1, 2.
1, 2.
Tebrik ederim. Bütün bunları biz ödüyoruz.
Harika, başardın.
Teşekkür ederiz beyler. Bu gerçekten harika ve RSI'daki insanlar bunlara bayılacak. Buradaki her şeye bakıyorum ve hayatlarını kaç farklı şekilde etkileyeceğini düşünüyorum. Diş fırçalama tabii ki ağız sağlığı ile ilgili. Kulaklıklar gürültüyü iptal edecek. Toplumun içine girmelerine ve korkmamalarına yardımcı olacak. Buradaki her şey onları pek çok yönden olumlu etkileyecek.
Onlara yardım etmemize izin verdiğin için teşekkür ederiz. Sıradaki mağazadayız. Bu seferki yarışmacı bir ortaokul basket koçu. Bu muşambanın altında bir çember var ve ne alırsan içine sığarsa biz ödüyoruz.
Bir yakalayıcı eldivenine ihtiyacımız var. Gidip biraz kramponlara bakalım.
Şu anda kendisi oyuncuları için krampon alıyor.
Bu sandığımdan çok daha büyük bir baskı. Evet dostum, bakalım sığdırabilecek miyim?
Hop, bu çok yakındı. Hala kırmızı banda dokunmadı ama. İyi gidiyor. Bu kask şuraya ait. Tamamdır. 2 tane sopa kaldı.
Evet, bu son dokunuştu galiba.
Tamam, pekala. 1, 2, bingo! Kazandın.
Vay canına, bu harika.
Şimdi gidip takıma sürpriz yapacağız. Herkese merhaba. Tamam, sanırım kim olduğumuzu biliyorlar. Size bir sürprizimiz var. Koçunuz bir meydan okumada yarıştı ve kazandı. Lütfen. Durun. Aman tanrım, kimse zarar görmesin. Harikasınız.
Ben de bundan istiyorum.
Gitmeden ben ve Chandler biraz hızlı beyzbol atışı yapabilir miyiz? Tamam Chandler, göster bakalım. Şimdilik bu kadar. Sıradaki mağazadayız. Sizler olayı biliyorsunuz. Bu muşambanın altında bir çember var. O büyüklüğünü bilmiyor. Sığdırabildiğin her şeyi biz öderiz.
İşte 400 dolarlık bir saç kurutma makinesi.
Tamam, bir Xbox'ını aldım. Uçan kaykay ister misin?
Kesinlikle isterim.
Tamam, eğer çemberi gösterirsek başka bir şey alamazsın.
Hadi göster.
Tamam, çemberi görelim.
<laughs> İçimden demiştim ki çok daha büyük olur. Pekala, bununla başlıyorum.
Kırmızıya dokunmasın sakın.
İşte böyle. Bu da tepeye, buraya gelsin.
Ha?
<laughs> Tamam.
<laughs> Güzel.
Bu onun final parçası.
Evet.
Devam et.
İstiflemeyi iyi biliyor ha?
Yavaş, yavaş.
Tamam. Boom! Her şey çembere sığdı. Tebrik ederim, kazandın.
Harika.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sizin de bildiğiniz gibi Chris baba olmak üzere ve mantıken biz de bebek dükkanındayız. Muşambanın altındaki çembere sığdırabildiğin her şeyi Tucker için biz ödeyeceğiz.
İşte böyle. Bunlar iyi görünüyor.
Tamam, epey bir kıyafet var. Bu araba oturağını istiyor musun?
Evet.
Tamam, bu şeyi istiyor musun? Bu yeni oturağı arabasına yerleştirmesi gerekecek o kadar. Umarım oturak çembere sığar.
Bu çılgınca, öyle değil mi? Düşünüyorum da ileride bir gün bunu seyredebilir.
O halde 10 yıl geçip gitti. 9,5 yaşındasın ve bunu seyrediyorsun. Ne bilmesini isterdin?
Bazı anlarda çok havalıydım, değil mi?
Gerçekten havalıyım mı dedin? Hadi her şeyi kaldıralım ve çemberi açalım.
Oo, olmasını beklediğim kadar büyük değil.
Ha.
Buradan başlayıp bunu alta koymalıyız.
Ha, İstif neredeyse düşmek üzere.
Hayır, sorun yok. Mükemmel uyum.
Hala yer var.
Tamamdır. Evet.
Aman tanrım Chris, çok yaklaştın. Değmesine izin verme.
Yavaş dur. Dur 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 dostum dur. Değmek üzere, yavaş.
Bekle, iki parçan mı kaldı?
Evet, bunu yukarı koyalım. Öyle değil mi?
Aa, tamam. Aman tanrım, çok gerginim. Bu son parçan Chris. Araba oturağa bakalım sığabilecek mi?
Her şey senin için takır. Pekala, son parça.
Tamam.
Hazır mısınız çocuklar? Ellerimi çekiyorum şimdi. Hepiniz ellerinizi çekin ve ikiye kadar sayalım. Evet, başardım.
Evet.
İşe yaradı.
Sıradaki görevimiz biraz farklı. Burada bir ton paramız var. Bu karede dizebildiğin kadar parayı diziyorsun ve dizdiğini alıyorsun. Ama yığıyorsun, yığıyorsun, yığıyorsun ve hop düşerse üzgünüm, eve gidiyorsun.
Gerçekten mi?
Evet, 5000 ister misin ya da 6000?
10.000'e ne dersin?
Dostum eğer oraya kadar dizebilirsen olur. Öyleyse 90 santimetre deniyor musun, denemiyor musun?
Denemeli miyim?
Bu sana kalmış dostum.
Şu ana kadar 600 dolar etti.
Şuraya bir denge ağırlığı koymalıyız.
Tamam, şimdi saymalıyız. 1400 mü?
Evet.
Evet, şu an 1400 oldu.
2900.
Burada 3000 dolar var.
3000 dolar.
Sallanıyor.
Tamam, hadi duralım.
Tamam, biraz düşünelim bence. Eğer şu anda bırakırsan kazanırsın.
Bence dizmeye devam etmeliyiz.
Pekala, dizmeye devam o halde.
Tamam. 3800.
Tamam, işte tam buradaki bu son parça.
2 tane sonra 4000'desin.
4100.
Aslında şu an devam edebilirsin.
Şuraya koy, tam şunun üstüne.
5000 mi?
Devam et.
İşte bu. <laughs>
Bekle, hallettim.
<laughs> Olamaz.
Aman tanrım, dokunmuyorum, dokunmuyorum.
Korkma.
İşte bu kadar, budur.
5000 dolar.
Bu kadar.
Başardın.
Evet, alıyor musun?
Alıyorum.
Evet.
İşte bu.
Alıyor.
Alıyorum. Hayır Chandler.
Alıyor.
5000 bebeğim.
5000.
Abone olun hepiniz.
Ve hazır buradayken bu video sponsorlu değildi ve kelimenin tam anlamıyla 100.000 dolardan fazla harcadık. O abone düğmesine basarsanız bu benim için dünyalara bedel olur. Markayı destekleyin işte. Sizi seviyorum millet.